Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'deyiz ve yirmi iki dolarlık düşük bir, yani düşük demeyelim, orta bir bakiyemiz var. Malum Türkiye ekonomisi. yirmi iki dolarlık yirmi dolar depozit attık. NEKEC koduyla da yüzde on bonusla iki doları da bedavadan aldık. Sizler de burada oynayıp katlamak isterseniz buradaki promosyon kodu kısmına tıklayıp buradaki promosyon kodu kısmına NEKEC yazıp uygula derseniz yüzde on ekstra bonus ve yetmiş centlik bedava bakiye alıyorsunuz. Aynı işlemi buradaki üst kısma da yapabilirsiniz. NEKEC yazıyorsun, uygula diyorsun hocam. on attın diyelim bir dolar, yirmi attın diyelim iki dolar, yüz attın diyelim on dolar, bin attın diyelim yüz dolar bedava alıyorsun. Ayrıca bu sarı vartaklardan alıp bu sarı vartaklarla da bedava bir şekilde kasa açıp çıkan item'i beğeniyorsan çekip beğenmiyorsan da satıp bakiye olarak kullanıp bir daha da kasa açabilirsiniz hocam. Gördüğünüz gibi burada ülkeni seçtikten sonra mesela kartından, kriptosuna, hediye kartına, skinine, yani Papara, Payfix, Havale, F T C, Artçur, Payfix her türlü ödeme yöntemi mevcut. Sizler de oynayıp katlamak isterseniz ekstra bonus almak ve şansınızı arttırmak için NEKEC kodunu uygula diyebilirsiniz hocam. Ayrıca burada bizim başlatmış olduğumuz bir çekilişimiz var ve son günü üç günü kalmış. Gördüğünüz gibi sizler de buna katılmak isterseniz videonun açıklama kısmındaki linkten gelip burada yazan kodla dört dolar veya üzerinde bir yükleme yaparsanız hem ki yüzde on bonus alıyorsunuz hem paranız yine size kalıyor. Benim aldığım bir şey yok. Bir de burada Twitter'da paylaş var. Buna gir çık yapmanız yeterli oluyor. Bir bıçak bir de eldiven veriyorum sizlere. yüz yetmiş bir tane gördüğünüz gibi katılımcımız var. Sizler de katılıp burada şansınızı deneyebilirsiniz. üç günümüz daha var. Yani sizler de videonun açıklamasındaki linkten gelip şansınızı deneyebilirsiniz. Şimdi hazırsanız videoya geçelim hocam. Şimdi hocam biz her zaman gibi düşük bakiyeyle sadece case battle'dan katlayabiliyoruz. Şuradan yine bakalım güzel case battle açan var mı? Zaten bir on sekizlik arkadaş vardı ama başlattı sanırım. Bu da çok güzele benzemiyor. Ben yine kendi bildiğimden devam edeceğim. Şimdi hocam ben buradan kasa ekle diyeceğim. Ondan sonra diyeceğim ki buraya maksimum yirmi dolar bakiyemiz olduğu için maksimum yirmi dedik. Şöyle geziniyorum bakalım. Gözümüze güzel çarpanlardan ekleyeceğim birer tane. Şöyle bakalım neler varmış. Şimdi hocam buradan bir tane ne ekleyelim? Bir tane Stockholm Teams ekleyelim. Bir tane Dead Drop ekleyelim. Royal Legend, Dead Skins. Sonra ne ekleyelim? Drop G G ekleyelim. Başka ne ekleyelim hocam? Bir tane Anomaly ekleyelim. Başka şöyle yukarı doğru gidelim, ne var? Şöyle bir Dust iki Collection'dan ekleyelim. Bir tane Red Case'den ekleyelim. Bir tane Kraken'den ekleyelim. Bir tane de bu Restrict'den ekleyelim. Bu şekilde hocam başlatalım. Buradan klasik mod dedim. Kullanıcılarla dedim. Buradan dört ve bir herkese açık dedim. Savaşı oluştur dedim. Bakalım gelen olunca ben yine devam ettireceğim hocam. Hocam Dabu adında Stork Mose ve D R Faruk adında üç tane arkadaşımız geldi. Bir de biz. Şimdi bakalım en soldaki arkadaş güzel çekerek başladı. Ben de ikinciyim şu anda görünürde. Ee, aynı çektik. Şu anda yine geçemedik. Çok ufak ufak var arada. Sanırım şu an geçtik. Aynen. Franklin çektim bir tane. Şu an aramızda otuz beş kırk sent fark var. Şu an bayağı arttı. Griffin çektik bir tane M dört. Gayet güzel oldu. Bir tane Cyrex çektik hocam. Çok güzel. Diğerleri elli sent çekerken biz altı buçuk, altı buçuk dolar çekiyoruz. Gayet güzel. Şimdi de soldaki arkadaş beş dolar çekti. Biz elli sent çektik. Bakalım. Buradan ne verdi? Bizim sağımızdaki arkadaş beş dolar çekmiş bu sefer. Bu sefer ne oldu? Yani hepimiz hemen hemen iki dolara yakın çektik. <coughs> Hepimiz kötü çektik. En sağdaki arkadaş iyi çekti. Faruk arkadaşımız. Burası sanırım bizde. Aynen geçemedi. Franklin'le çekse bizi geçemedi hocam. Çok güzel. yirmi dolarımızı seksen beş dolar yaptık. Gayet güzel oldu hocam. Şimdi ben bunları satıyorum. Sonra hemen geliyorum. Öyle hocam sattım, hemen geldim. seksen yedi dolarımız oldu. Gayet güzel. Videoya başladık. yirmi dolar yükleme yaparak. Gayet güzel. Şu anda dört beş katına yakında katladık. Bakalım şimdi ne yapalım? Yine bir kasa savaşından mı devam etsek? Ya da gelelim buradan. Tamam mı? Bir geri gelelim hocam. Şurada bakalım kasalara bir inceleyelim. Ne varmış hocam burada? Emerald kasasından bir şöyle beş tane denenebilir. Şöyle beş tane on dolara karşılığında denedik. Bakalım belki üç yüz elli dolarlık bir şey düşürürüz. Gayet güzel olur. Ama çok sanmıyorum. Bunlar pahalı mı değil mi hiç emin değilim, bilmiyorum kasayı. Yani baya baya kötü aldık. on dolar verip bir dolar aldık. Ben bu kasadan daha da açmam hocam. Şu etkinlik jeton düştü. Bir etkinlik jetonuyla da gelip skin oluşturucu kısmından direkt on tane deyip skin oluştur diyebiliyorsunuz hocam. Şimdi buradan başka ne açacağız hocam? Şuradan bir aldık yirmi otuz centlik bir Glock büyük ihtimalle, yani yirmi dört cent. Buradan yine kasa savaşı dedim hocam ben. Savaş oluştur dedim, tamam mı? Kasa ekledim. Bu sefer de maksimum diyelim buraya on beş diyelim. Bakalım ne ekleyelim. Buradan hocam farm kasalarından ekleyeceğim ben. Bir de böyle deneyelim. Ne ekleyebiliriz buradan? Şu Glock'lu U S B S kasaları vardı. Bir de Glock'tan da yedi tane ekleyelim. on altı dolar yetmiş dört centlik bir şey. Kullanıcılarla dedim hocam. bir ve bir herkes açık oluşturdum. Direkt gelen olunca başlatayım. Hadi bunu gelen olur şimdi. Hocam Sony Ericsson diye bir arkadaş geldi. Bakalım bu sefer hangimizi dinleyecek. Şu an önde başladık sentlerle. Yani ona önde denmez. on sent, on iki sente. Adam bir tane çekse biz onu geçmek için çok uğraşırız vesaire. Yani gerçi düşük battle düşük öde ödüyor haliyle ama niye daha iyi ödemesin? Şu anda üç çektiğimizin üçü de adamdan daha iyi. Bu da daha iyi. Bu da gayet güzel diye hatırlıyorum. Çok güzel. on sekiz, on altı dolar battle'ın toplamı. Biz on sekiz dolarlık bir tane U S B S çektik. Sonrasında ana da bunun muadili var. Bunlar Galaxy bilmem ne diye iki yüz elli dolarlarda falan. Bu yirmi iki sent. Bu kadar fark olmamalı ya. Şu an gayet güzel gidiyoruz. Daha da bir şey çeker miyiz bilmiyorum ama çekmeye devam ediyoruz. Her türlü adamdan daha iyi çekiyoruz. Hadi lan o da bir çekse iyi bir şey derken bir yedi dolarlık Glock daha çektik. Gayet güzel oldu hocam. Biz sanırım bunu yüz dolara tamamlayacağız. O da çekti. Hatta o on altı dolarlık çekti. Tamam, sıkıntı yok. Bizi geçmediği sürece iyi bir şey çeksin yani hocam. Başımızın üstünde yeri var. Gayet güzel oldu. Burada gayet güzel ödeyecek gibi. Aynen, sonra da bir şey gelmedi. Diğerleri gayet güzel ödedi. on altı dolarlık battle elli üç dolar ödedi. Yani buradan da otuz yedi dolar gibi bir net kar aldık. Ben yine bunları da satıp hemen geliyorum hocam. Envanterdeki diğer şeyi de sattım. Geldim o otuz yedi dolar net karımızı oradaki karda sattık. yüz on beş dolar oldu. Videoya başlamıştık yirmi dolarla. Şu an videoyu bitiriyoruz yüz on beş dolarla. Yani neredeyse beş altı kat kadar bir güzel katladık düşük bakiyeyle. Şu anda çok rahat hani yetmiş dolara bir eldiven alabildiğimizi veya seksen dolara bir bıçak alabildiğimizi düşünürsek gayet güzel katladık. Kötüsünden de olsa hani yirmi dolar gibi çok çok düşük bakiyeden Bir bıçak ya da bir eldiven parası yaptı. Sizler de oynayıp katlamak isterseniz promosyon kodu kısmına gelip NEKEC kodunu uygula derseniz yüzde on ekstra bonus ve yetmiş centlik bedava bakiye aldığınızı unutmayın. Aynı işlemi yine burada yeniden doldur kısmına da yapabilirsiniz hocam. Gördüğünüz gibi yani tüm ödeme yöntemleri de mevcut. Tekrar söyledim. Dediğim gibi benim başlatmış olduğum iki yüz dolar değerinde bir çekiliş var. Buna da yine dediğim gibi videonun açıklamasındaki linkten gelip burada yazan kodda dört dolar veya üzerinde yükleme yaparaktan katılıp şansınızı deneyebilirsiniz. Bir bıçak bir eldiven veriyorum. Belki size çıkar. Şansınızı deneyebilirsiniz dediğim gibi. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın hocam. Bay bay.